Oo Suna Hanım. Hayırdır, nereden bu saatte?
İşe gittim.
İşe. Otele mi gittin?
Evet.
E sen otelden ayrılmamış mıydın? Hani tazminatını vermişlerdi.
Şey aradılar beni. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben de uzatmadım, kabul ettim.
E harika, çok sevindim vallahi. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın kızım. Kin tutmadığın iyi olmuş çünkü kin tutana yüktür.
Öyle, öyle.
E kızlar, yorulduk. Hadi bir çay demleyin de içelim.
Biz Sunay'la hallederiz babacığım, kalk.
Ablam sen demlesen vallahi ben çok yoruldum. Ha?
Çok mu yoruldun? Hı? Kim yordu benim kardeşimi? Kim yordu benim kardeşim? Kardeşim kim yordu? Hı?
Hay benim eşek kafam ya. Hepsi benim yüzümden oldu.
Üzülme oğlum, ne yapalım? Olmuşla ölmüşe çare yok, değil mi? Önemli olan biziz. Ailemiz. Biz nereye gidersek orası bizim. Öyle değil mi? O yüzden gün ola hayrola.
Doğru diyorsun da baba. İnsan üzülüyor işte. Yani bizim çocukluğumuz bu kahvede geçti. Mesela şu ağacın dili olsa da konuşsa değil mi?
Hı, konuşsa konuşsa. Kovboyculuk oynama niyetine beni ağaca bağlıyordun, sonra bırakıp gidiyordun.
Ne yapayım kızım, sen daha saf değildin.
Saf değildim abicim, çocuktum. Arada bir fark var.
Duydun mu baba? Fark varmış, saf değilmiş. Hiç hatırlamıyor.
Hatırlıyorum. Hatta sen nedense sürekli kovboy oluyordun, biz de Kızılderili oluyorduk.
Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Rafet'in işi bu çünkü. Rafet her zaman güçlünün yanındadır Sunacığım.
Hiç alakası yok canım kardeşim. Sen beni hiç tanıyamazsın.
Ay ben seni var ya doğduğum günden beri tanıyorum canım. Sen hiç merak etme.
Şaka mı bu şimdi ya? Komik mi bu?
<laughs> Saniye, hiç güleceğim yoktu kızım ama ben de korktum ya.
Baba sen bari yap. Topla şunları. Saniye bak, benim canımı sıkma. Seni öyle bir çarparım. Saniyede altmış değil, yüz altmış kere gidersin.
Rafet, abicim canın çok yanıyor mu? Biz çünkü çok korktuk az önce.
Devam et saniyeciğim. Böyle üzerime oynamaya devam et kardeşim. Ben bunların hesabını sana sorarım.
Ee sorarsın. Aa bana bak, gramofonu getirmedin mi sen?
Yo, babam sen git ben getiririm dedi.
Aşk olsun Rafet abi ya. O ağır şeyi taşıtacaksın adama. Sen ne bakıyorsun onun öyle dediğine ya?
Ağır değil o kadar ya. Ağır mı?
Aa ben uğurlu fincanımı unuttum. Babam dükkandan çıkmadan alayım.
İyi tamam. Gramofonu rafın altına koydum ha. Plakları da al. O, tamam.
Tamam tamam alırım.
Tamam hadi. Öptüm. Torbalarda da plaklar var. Onları da getir bari.
Tamam.
Fıstıkım bizi çok korkuttun. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Annem senin yüzünden gitti. Yine kaçacağım.
Kartları niye atıyorsun?
Ben kart istemiyorum. Ben sadece annemi istiyorum. Seni de istemiyorum. Çık odamdan.
Çok üzülürüz, yapma böyle, olur mu?
Ay sen de git.
Hayır.
Çık. Çık.
Fıstıkım.
Sen de çık. Çık odamdan. Çık.
Ha Nejat Bey, izin vermedin ama kız haklı olabilir ya. Keşke anne kız gibi vedalaşsalardı daha iyi olurdu belki.
Bilmiyorum.
Vallahi denize düştüysen mecburen yılana sarılacaksın. Bana telefon numarasını bırakmıştı.
Babacığım. Hoş geldin. Alayım ben.
Sağ ol kızım. Hoş bulduk.
Hoş geldin babam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk kızlar. Rafet yok mu?
Yok bir hava alacağım demişti.
Ha, iyi.
Ben de vallahi çok yorulmuşum kızlar. Erkenden yatacağım. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin babacığım.
Alo?
Alo Suna. Merhaba Nejat ben.
Ha. Bu Burcu ya şirket hattından aramış. Efendim canım iyi misin?
Benimle mi konuşuyorsun?
Evet.
Ha, e, evden dışarı çıkabilir misin?
Ş- şimdi mi?
Evet evet şimdi. Ben sizin kahvenin önündeyim. Sizin eve yakın diye düşündüm yani. Gelebilir misin?
Yok artık. Ee, tamam canım ya öp öpüyorum. Öptüm seni ben. Geldim.
Nereye gidiyorsun kız bu saatte?
Ee, şey ya, e, Burcu'nun sesi böyle bir kötü geliyordu tabii. Ona bakayım iki dakika.
Allah ne olmuş ki?
Bilmem söylemedi. Bir uğrayayım bakayım.
İyi tamam. Geç kalırsam vallahi gebertirim seni.
Üf, tamam da yani bir abim vardı zaten bir de sen çıktın şimdi başıma.
Tamam kısa kes. Aratma beni.
Tamam. Kayra iyi mi?
Mutsuz. Sana vedalaşmadan git dedim ama sen haklıydın galiba. Biz annemle çok mutluyduk. Sen bir şeyler söyledin ve o yüzden gitti diyor. Beni suçluyor.
E, başka kimi suçlayacaktı ki?
Suna, benim sana bir teklifim var. Aslında kabul etmeyeceğini düşünüyorum ama başka çarem yok. Bir süreliğine Kayra'nın annesi olur musun? Mesela üç aylık. Tabii ki bunun bir karşılığı olacak. Maddi açıdan yani. Bunu bir iş gibi düşünebilir misin? Suna kusura bakma. Bu teklifi yapmak zorundaydım Kayra için. Ne diyorsun?
İki yüz bin.
Nasıl?
Sabah bana iki yüz bin getirirsen teklifini kabul ederim.
Tamam. Şartları konuşalım.
Konuşalım.
Benim kurallarım geçerli olacak.
Kayra yatar yatmaz eve dönerim.
Kendini Kayra'nın bakıcısı gibi düşüneceksin.
Yakınlaşmak, yılışmak yok.
Laubalilik istemem.
Evden çıktığım anda işim biter. Gerisi beni hiç ilgilendirmez. Özel hayatım var.
Kayra'yı üzecek, incitecek bir şey asla yapmayacaksın.
Sen de.
Tamam o zaman yarın Hayri ile buluşursunuz. Sana paranı teslim eder. Sonra birlikte bize geçersiniz.
Parayı aldıktan sonra küçük bir işim var. Ondan sonra istediğin gibi yapabiliriz.
Hayri seni bekler, işini halledersin. Sonra bize birlikte geçersiniz.
Hı, kendi bilir. Ayaklarım var. Ben de gelebilirim.
Anlaştık.
Anlaştık.
Suna.
Hı.
Hayırdır, nerede buluştunuz Burcu'yla?
Sahilde ablam.
Aa, ne bu hal kız ağzın kulaklarında? Ne dedi ki Burcu sana? Kahveyi kaybettik biliyorsun değil mi?
Dur bakalım ya, belli mi olur? Hem bence biz umudumuzu kaybetmeyelim ha. Belki bir mucize olur. Belki kahveyi satın almazlar. Belki Tahsin Bey insafa gelir. Hı? Neden olmasın?
Bence sen çok fazla polyanlacılık oynuyorsun. Cadı. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ah. Hı. Üç ay ya. En kötü ne olabilir ki?